Hocam bağışıklıkla ilgili kürümüze geçmeden önce çok telefonumuz varmış. Hemen bir tanesine merhaba diyelim.
Evet. Memnuniyetle.
Hoş geldiniz efendim. Merhabalar.
Merhaba. Ben 8 aylık hamileyim. Demir eksikliğim ve B12'm çok düşük. Ellerim çok uyuşuyor. Doktorlarım hiçbir şey yapmıyor yani. Bu hamilelikte geçer diyorlar ama gitgide daha şiddetleniyorum. Ne yapmam gerektiğini öğrenmek istiyorum.
Evet, uzun yolu aslında almışsınız. Bir ay kalmış ama tabii ki bir ay bazı rahatsızlıkları olan için çok büyük bir zaman bile olabilir. Bir şey hanım.
Şimdi şöyle, tabii biz kişi dediğim gibi yine buradan yine bir öneri yapamıyoruz ama doktorları bir tedavi vermediyse bir nedeni olabilir mi onu düşünmek lazım. Şimdi hamilelikte kansızlığın bir nedeni de kan volümünün artmasına bağlı eritrosit göreceli olarak kan tahlillerinde düşük çıkabilir. Biz buna dilüsyonel kansızlık veya seyreltilmeye bağlı kansızlık diyoruz. Demir eksikliği eğer tespit edildiyse doktorunuz uygun görürse mutlaka yerine koymayı biz tavsiye ediyoruz. Neticede bu bebeğin sağlığını da etkileyebilir. Yine B12 eksikliği de keza aynı şekilde bebek gelişiminde oldukça önemli. Burada eğer B12 eksikliği demir eksikliğiyle beraber tespit edildiyse bunların yerine konma tedavileri vardır ve emniyetlidir. Gıdalarla özellikle B12 vitamini gastriti olmayan insanlarda özellikle en çok hayvansal ürünlerde B12 yüksektir. Et, süt, yumurta veya kırmızı et özellikle ve sakatatlarda gıda olarak ve biraz önce saydığım C vitamininden ve demirden zengin koyu yeşil yapraklı gıdalar, sebzeler özellikle bizim sofralarımıza bulunduğu zaman demir eksikliğine karşı ve B12 eksikliğine karşı yardımcıdır. Fakat bazı insanlarda hem B12 hem demir eksikliği varsa kronik yani müzmin gastrit olma olasılığı olabilir. Bunlar da demir ve B12'yi enjeksiyonla yani iğneyle vermek gerekebilir. O konuda tabii endişelerinizi kadın doğum doktorunuzla mutlaka konuşun. Belki doktorunuzun size anlatamadığı veya üzerinde durmadığı bir ufak bir nüans olabilir. Veya ikinci bir görüş almak için yine bir kadın doğum hastalıkları uzmanından yardım alınız. Çünkü neticede hamilelik ve bebeğiniz sizin için çok kıymetli bir dönemdir. Onların önerisi dışında çok da fazla bir müdahale veya girişim yaptırmanızı tavsiye ederim.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Biraz önce konuşamadığımız, irtibatımızın kesildiği telefonumuz hattımızda. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Çok teşekkür ederiz. Buyurun, dinliyoruz hocamla sizi.
Ben bundan bir sene önce mide yanması olarak doktora gittiğimde, endoskopiye girdiğimde midemde iltihaplanma olduğu görüldü.
Çok geçmiş olsun, evet.
Onun için ne yapabilirim bitkisel doktorumdan öğrenmek istiyorum.
Tabii ki hemen soralım.
Şimdi midede iltihaplanmanı zaten doktorunuz tahmin ediyorum size tıbbi tedavilerini düzenlemiştir. 2 ila 4 hafta arasında süren bir tıbbi tedavisi vardır. Sonrasında bazen kontrol endoskopi yapabilirler. Tabi burada yine doktor kontrolünde olmak kaydıyla bu tür enfeksiyonların ve iltihapların tedavisinde meyan kökü ekstreleri, ginseng ekstreleri preparat olarak biz artık bitkisel ham bitkiden ziyade tıbbi tedavide biraz daha ekstre tercih ediyoruz. Ekstreleri, propolis ekstreleri bu tür enfeksiyonların tedavisinde fayda sağlamaktadır. Tabii ki eğer bir immün sistem çalışmanızda bir problem varsa, gece uyku düzeniniz, stres, beslenme tarzınız, egzersiz yapıp yapmadığınız gibi farklı parametrelere de bakıp biz size bir yaşam ve beslenme tarzıyla beraber bitkisel tedavileri öneriyoruz.
Çok önemli değil mi?
Çünkü eğer siz bu gastrit veya enfeksiyona neden olabilecek yaşam beslenme tarzı bozukluklarını düzeltmezseniz bunlar sizin için hayat boyu devam eder.
Çok doğru.
Önce kendimize bozuk olan neler var onlara bakıyoruz. Onlarla beraber tıbbi tedaviler eşliğinde bitkisel tamamlayıcı tedavileri yapıp tamamen iyileşme şansınızı arttırabiliyoruz. Geçmiş olsun.
Çok çok geçmiş olsun.